Fenerbahçe Olympiakos karşısında ne yazık ki kaybetti. Fenerbahçe maçın başlangıcında çok iyi başlamış. İrfan Can Kahveci daha dakika on ikide gol atmış. Fenerbahçe'nin üstünlüğü Fred'le, İsmail'le ve Fenerbahçe'de önemli bir etki ortaya koyan İrfan Can Kahveci ile sağlanıyordu. Fenerbahçe üstün futbol oynuyordu. Atak üstüne atak yapıyordu. Fenerbahçe gole gitmeye çalışırken dakika yetmiş altıda Fenerbahçe'nin elenmesini sağlayan bir kişi çıktı. İsmail Kartal. Fenerbahçe'nin en değerli oyuncularını aldı. Fenerbahçe'nin orta sahasındaki dinamizmi ortaya koyan Fred ve İsmail oyundan alındı. Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci oyundan alındı. Ya sen Fenerbahçe'sin. Karşında Olympiakos sana defans yapıyor. Sen daha hala neden ikili forvetle hareket edemiyorsun? Sen ikili forvetle çık. Neden korkuyorsun? Sen Fenerbahçe'sin ya. Karşındaki rakip Olympiakos. Aston Villa'dan bahsetmiyoruz. Sen gidiyorsun Sivasspor'u düşünerek en iyi oyuncularını atıyorsun. Ya Fenerbahçe'nin ahı var üzerinde. Sadece Fenerbahçe'nin değil, Türk futbolunda bütün taraftarların ahı var. Çünkü sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne gelebilecek ikinci kupayı, Avrupa'dan gelebilecek ikinci kupaya engel oldun. Fenerbahçeli çocukların ahı var üzerinde. Fenerbahçeli insanların ahı var üzerinde. Senin son bir şansın kaldı. Son altı haftayı kazanarak ve Türk Telekom Arena'da Galatasaray'ı yenebilmek. Eğer burada da başarısız olursan Fenerbahçe'de kötü bir şekilde anılacaksın. Kötü bir şekilde anılacaksın. Sen dün Fred ya beni neden çıkarıyorsun dedi ya. İrfan Can Kahveci beni neden çıkarıyorsun dediler ya. Adamlar yani müthiş oynuyorlar. Sen gidiyorsun Miha Zajc'ten ne bekliyorsun? Krunić'ten ne bekliyorsun ya? Bu insanlar, bu insanlar formsuz. Çok önemli bir maçtasın İsmail Kartal. Fenerbahçe'ye zarar verdin İsmail Kartal.